Publika Haber'de gündemin özetinden herkese merhaba. Yine bir seçim daha hırsızlıkla neticelendi. M H P'nin Yeşil Sol Partisi'nden çaldığı oylar belgeleriyle ortaya çıktı.
Diyarbakır Bismil bin iki yüz otuz dört nolu sandık, Yeşil Sol Parti'nin aldığı oy iki yüz otuz üç. Fakat siyasi partiler portalına, SİPORT'a M H P'nin oyu iki yüz otuz üç olarak yazılmış.
Zaten M H P'deki bu olağanüstü oy artışına kendi seçmeni bile şaşkındı. Hatta çalışmadığı seçimden nasıl bu kadar oy alabildiğine herkes bile akıl erdiremedi.
Çok basit, çünkü çaldılar.
Islak imzalı tutanaklardaki Yeşil Sol Partisi'nin aldığı yüksek oyların Yüksek Seçim Kurulu'na kaydedilirken düşük oy alan M H P ile yer değiştirildiği ortaya çıktı.
Yine bin iki yüz kırk nolu sandıkta Yeşil Sol Parti'nin oyu iki yüz otuz üç, Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyu üç iken SİPORT üzerinden Milliyetçi Hareket Partisi'ne oylarımızın tamamı yazılmıştı. İtirazımız üzerine bunlar düzeltildi.
Vatandaş Bahçeli'den bu değişimle alakalı bir açıklama bekliyor. Ama böyle bir açıklama değil.
Sam, Tony, Johnny, Herkel, Frank alayı birden Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ı silkmeye kalksalar başaramazlar.
Sadece Bahçeli'den değil, Kılıçdaroğlu'ndan da bu konuyla alakalı henüz bir tepki gelmedi. Millet İttifakı seçmeni Kılıçdaroğlu'ndan Y S K'ya gidip seçim sonuçlarına itiraz etmesini istedi.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
Tüm illerden değiştirilen oyların ekran görüntüleri sosyal medyada paylaşılırken Y S P başta olmak üzere T İP, C H P, İYİ Parti gibi partiler tarafından gerekli itirazlar yapıldı.
İtirazlarımızı yapıyoruz. Şimdiye kadar yaptığımız itirazların önemli bir bölümü düzeltildi.
Bunun sonucunda kimler kimler meclise girdi. Bunlardan biri de domuz bağı cinayetleriyle anılan Hizbullah için
Hizbullah bana göre bir terör örgütü değildir
diyen ve A K P listelerinden dört milletvekiliyle meclise giren Hüdapar. Hani çocuk yaşta evlilikte bir mahsur görmeyen,
Bence eğer kişi psikolojik ve biyolojik olarak kendisini evliliğe hazır hissediyorsa, eğer ebeveyni de bunu uygun görüyorsa bence daha erken yaşlarda evlenebilmeliler.
kadınların haklarını koruyacak yasayı hedef alan
Aileyi korumak istiyorsanız, boşanma oranlarını düşürmek istiyorsanız ve evlilikleri artırmak istiyorsanız öncelikle altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunu iptal edin.
ve Erdoğan'ın geçmişte bu söylediklerini unutarak
AK Parti'yi Hizbullah'la, herhangi bir terör örgütüyle ilişkilendirme gayreti içerisine girmek bir densizliktir.
bugün böyle savunduğu parti.
Hüdapar'ın bir defa bu geçmişteki terör örgütüyle ilgisi, alakası yok.
Seçim sonrası yaptığı ilk konuşmada Kılıçdaroğlu'na yüklenen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sinan Oğan hakkında henüz bir açıklama yapmadı.
Bizzat masadaki arkadaşları tarafından sazan sarmalına alınan Kılıçdaroğlu gördüğümüz kadarıyla fena halde çarpılmıştır.
Her zamanki gibi tek gündemi Kılıçdaroğlu olan Erdoğan çalınan oylardan da bahsetmedi.
Ülkemizde her şeyi değiştirdik. Ancak muhalefeti maalesef değiştiremedik.
Sinan Oğan ise taleplerinin olacağını ifade etmiş ve
Bedavadan ortak olmayacağız. Yani bizim de bakanlıklar vesaire taleplerimiz olacak. Cumhurbaşkanı yardımcılığı, bakanlıklar gibi.
demişti. Bahçeli'nin baş danışmanı Eyüp Yıldız'dan Sinan Oğan'a pazarlık payın kalmadı başka kapıya, mezar soyguncuları sizi dediği ve daha sonra sildiği tweet ve daha sonra da Bahçeli'nin basın danışmanı olan Yıldıray Çiçek'in Oğan'ı işaret ederek Zübek hikayesi göndermesi bakalım Oğan'ın kararlarını nasıl etkileyecek?
Milletvekiliyken iki bin beş tarihinde e, annemi kaybettim. E, bunlardan Kılıçdaroğlu Iğdır'da, Iğdır'da taziye evimize geldi. Başsağlığı diledi. Ahmet Davutoğlu hakeza aynı şekilde o zaman başbakandı. E, ama benim genel başkanım bir taziyede dahi bulunmadı. E, Sinan Ateş cinayetinde de bir taziyede bulunmadılar ve değişik
Şimdi gözler Sinan Oğan'da. Beklentilerinin çeliştiği Hüdapar'la ittifak olan Erdoğan'a mı?
Seçimden sonra muhtemeldir ki yeni ve sivil bir anayasa e, gündeme gelecektir. O tartışmalar yeniden açılacaktır. Türkiye'nin yeni bir anayasaya ihtiyacı vardır.
Anayasanın ilk dört maddesine uzatılan her eli kırarız.
Yoksa Kılıçdaroğlu'nu mu destekleyecek? Bunun açıklamasını on dokuz Mayıs'ta yapacağını söyledi Sinan Oğan. PUBLIKA Haber izlediğiniz için teşekkür ederiz.